Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu Online iki oynuyoruz. Ee, neyse arkadaşlar, hadi girelim. Durun, şuradan süper güçlerim var mı onları okuyayım. Dur. Ne oluyor ya? Okus pokus okus pokus. Hmm. Ateş topunu tam kullanamıyorum. Hmm. Şunu alacağım arkadaşlar. Tamam, şimdi arkadaşlar giriyoruz maçımıza. Şimdi buradan İnşallah o kadar güçlü karakter gelmez Vampirlord'dan. Ha. Karakterim, benim karakterimin boyutu mu daha büyük, onunki mi?
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Evet, diliyoruz. Kış kış diyor bir de.
Zamanlaması iyi olan vuracak. İlk gol geldi.
Sen kış kış ya.
Şansını üst taraftan deniyor. Kafasıyla vurdu. Kalede çok bekliyor.
Of.
İşte bu kadar. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Vur.
Havadan vurdu.
Vur. Vur.
Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Alttan gol amaçlıyor. Sakin kalıp rakibinin hata yapması. Hakem sarı kart gösterdi. Direkt. Ayağının içi. Gol!
Ay arkadaşlar ya, bu ne?
Yerden sert vuruş.
Vallahi güç kullanacağım ha.
Oyuncuların süper güçleri hala de. Skor üç bir. Topu havada tuttu.
Öğren de gel ha.
Yukarıdan gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu.
Durun arkadaşlar, bu öğren de geldi.
Gol geldi. Gol geldi. Gözden kayboldu. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. İyi vurursa gol olur. Klon kaleci kullanıldı. Ağları deldi.
Hmm.
Fark kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. Gol olup yağıyor. Şansını üst taraftan deniyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Arkadaşlar her oynadığım maçta kaybediyorum.
Süper birileri havalandırdı. Üstten gol peşinde. Gol, gol, gol. Yerden yuvarladı. Allah'ım gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Ve gol.
Arkadaşlar zıplama tuşuna basmıyor, o yüzden gol yiyorum.
Güzel çıkardı.
Normalde ben bunu yenmiştim ama neyse.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden gol arıyor. Son on saniye.
Oyun bozuldu.
İşte bu kadar. Oradan golü var.
Oyun bozuldu.
Bu gole şapka çıkar. Rakibini bayıltmaya çalışıyor. Gözler artık hakemde. Ve maç bitti.
Neyse arkadaşlar, kaybettik. Bu ne ya?
Unuttum ben bu oyunun adını. Aha. Adam taramalı tüfekle gidiyor. Şimdi bir yine oynayayım. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Ee, oynadığım kişiye revanş istedim ama kabul etmedi.
Taner Can Taner.
Neyse.
İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Hop. Gol.
İlk gol çok hızlı geldi.
Headshot.
İlk tercihi süper güç oldu. Direkt görünmez top. Topu kendi sahasında yok etti. Gol ile ortaya çıkardı. Direkten döndü.
Of ya.
Kafayla rakip kaleye yapamadığını güç engelleyici kullandı.
Arkadaşlar. <laughs> Dur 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 dur. Heh.
Kafa vuruşu geldi.
Ben güçsüz diye oynarım.
Alttan gol amaçlıyor.
Gol hayırdır sana.
Ama yine de gol yedi. Alta doğru vurdu. Müthiş karşıladı. Uyarılar arttı. Aman Allah'ım, gol!
Höbele hübele hebele hübele.
Maç basket maçına döndü. Arda arda gol.
Hebele hübele höbele hebele.
Ağları deldi.
Öğren de gel.
Fark açıldı ama hala şansı var. Vücudunu siper ediyor adeta. Bu gole şapka çıkar.
Gol.
Güzel şut.
Sü.
Yok böyle bir
Sü. <laughs>
ceza sahasına doğru. Süper kurtarış. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Arkadaşlar bir tane yalandan gol yiyeyim dedim de.
Golü rakip kaleye atması gerek. Ağları deldi. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Ya zıplamıyor ya. Hop.
Golü engelledi. Maçı neredeyse koparttı. Direkleri dövüyor. Mükemmel bir kafa golü.
Neyse arkadaşlar, o gol atsa atsın umurumda değil.
Yukarıdan gol peşinde. Vurdu ve gol.
Zaten yeneceğim.
Kafasıyla vurdu.
Kimse artık çok kötü oynuyor.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçta son düzlüğe girildi.
Ne haber, ne haber, ne haber.
Kafayla şut çıkardı. Gol, gol, gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Gol.
Örümcek ağlarını temizledi.
<laughs> Onlar örümcek ağ mıydı?
Yerden gol arıyor. Yok böyle bir gol. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu çekti. O nasıl bir şut?
beş fark, ay altı fark öndeyim arkadaşlar şu an adamdan.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Son on saniye. Kendi ka- hayır hayır, tribünler kızgın. Kendi kalesine attı. Yerden bir şut. Maçta son anlar. Şansını kafayla denedi.
Neyse.
Hakem maçı bitirdi.
<laughs> Ondan tam yedi fark önde yendim.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Arkadaşlar bir de oyunu uzun zaman oyun oynamadığım için şöyle dokuzuncu sıradan düşmüşüm. Bu geçmiş yerime. Hmm. Arkadaşlar şundan ben bir revanş istesem mi? İstemeyeyim ya, yine kaybedecek. Tamam.
Şimdi onun işi bitti arkadaşlar. Şimdi. Dan. Dan. Hmm.
Zor bir maç olacak.
Yenecek mi beni?
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Hiç bilmiyorum, Galatasaraylıymış.
Kafa topu ikide zor maç golle başladı.
Yenmeyecek. Güç kullanarak anca yener.
Havadan vuruş. Kendi sağ işte bu kadar.
Gol.
Alta doğru vurdu. Ağları deldi.
Ah be.
Güzel bir kafa vuruşu. Yerden gol peşinde ve top ağlarda.
Gol.
Rakibinin altından gol peşinde. Aman Allah'ım gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Yerden bir şut. Gol.
Gol.
Top ağlarda buluş.
Yerden vuracağımı sandı arkadaşlar.
Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Q Galatasaray. Q Galatasaray.
O kadar kolay değil dedi. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor.
Su.
Süper bir gol. Alta doğru vurdu. Kafa vuruşu geldi. Maçı yarıladık. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Kafayla attı.
Gol. yedi bir.
Gol, gol, top yanıyor. Ateşli top geliyor.
Ah be.
İnanılmaz bir gol.
Ben de bir kullanayım abi.
Ateşli top geldi. Ağları deldi.
<laughs>
Maçta şimdi ateşli bir şut gelecek. Havadan vurdu. Süper bir gol. Görünmez oldu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Şansını üst taraftan deniyor. Maçın son düdüğü yaklaştı.
Yendim. Hem de beş fark önde.
Ayağının içiyle vurdu. Kafasıyla vurdu. Maç sona erdi.
Neyse. Evet arkadaşlar, yendik bu adamı.
Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Tehlike çanları. iki yüz yirmi altın. kırk elmas. Heh, şimdi alıyor. Alayım. Arkadaşlar şimdi son bir maç daha yapacağım. Videomuzun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video çekmiyorum. Şimdi çekeceğim. Hmm.